Hairlife International'dan tekrar merhabalar. Ee, yanımızda e, Gökhan Bey var. Gökhan Bey ile kısa bir söyleşi yapacağız. Hairlife'ı nasıl bulduğuna dair, e, saçsızlığıyla ilgili neler yaşadığına dair kısa bir söyleşi yapalım. Gökhan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyiz. Sizi gençleştirmeyi, zaten gençsiniz ama e, daha iyi hale getirmeyi düşünüyoruz. Siz de bize güvendiniz. Peki bu güveni nasıl sağladık?
Ee, şimdi şöyle, e, malumunuz e, dış görünüşümüz çok önemli. E, o yüzden e, biz erkekler olarak da e, buna e, fazlasıyla önem veriyoruz. Konu saç olunca da bin bir türlü yolları deniyoruz hepimiz. Bazı
Neler yaptırdınız daha önce?
daha önce hiçbir şey yaptırmadım. Zaten o yüzden bu hale geldi.
Hı hı.
E, ama etrafımda arkadaşlarım e, vardı. E, saç ekimi yaptılar. Memnun kalmadılar.
Nasıl gördünüz mü onları nasıl olduğunu?
Gördüm, e, belli bir vaatler e, söyleniyor. Şu kadar kök ekilir, şu kadar kök yapılır diye. Ama e, sonuç öyle olmuyor ve e, ekonomi çıkmıyor hiçbir türlü.
Söylenen çıkmıyor yani.
Öyle bir teknoloji yok e, benim araştırmalarım doğrultusunda.
Güzel.
E, bundan sonra ben görsel medya sayesinde e, Hairlife'la tanıştım.
İnternet ortamında.
Evet, evet, internet ortamında.
Evet.
E, ve iyi ki de tanımışım. Çok heyecanlandırdı beni e, ortaya çıkan e, çalışmalar. E, çok araştırdım. Ben hem işim hem işim gereği araştıran bir insanım. E, bayağı forumlara e, girdim. Hani Hairlife hakkında hem de bu üniteler hakkında. Hani nasıl yapılıyor, neler yapılıyor, bunun e, kalitelisi nedir, kalitesi var mı, merdiven altı var mı, yok mu? Bunları araştırdım. Forumda insanlar bilmiyor. Gerçekten e, kötülemek için okudum, okudum.
Forumları okudunuz.
Çok yanlış şikayet sitelerini okudum.
Ee, şikayet siteleri falan.
Ee, bir sürü piyasada piyasada gerçekten bu işi layığıyla yapmayan firmalar var.
Fark ettiniz. Hı hı.
Tüketiciyi yanıltan, yani mesela hani görüntü başka, görüntü oynanmış ama gerçek insanda hiç sağlıklı sonuç vermeyen görüntülerle karşılaştım. İnsanlarla konuştum.
Forumlardaki övgülerden de bahsedelim.
Ee, şöyle oldu. Ben forumda birkaç kişiyle tanıştım. Ee, bunların gerçekten parasız, yani paralı foruma yazan insanlar değil, normal e, tüketici ol- olduklarına inandım. Ve Hairlife'ın e, Hakkında bilgi istedim kendilerinden. Ve bunlar da zaten Hairlife'a daha önce gelen müşterilermiş. E, sağ olsunlar, e, sizin ne kadar e, köklü bir firma olduğunuzu ve kaliteli çalıştığınızı bana söylediler. E, araştırmam doğrultusunda da zaten her yorumda neredeyse Hairlife'ın ve sizin ne kadar titiz ve e, işinizde başarılı olduğunu anladım. Ve bu bana çok güven teşk- teşkil etti. Ve benim gibi şüpheci bir insanı ikna etti ve buraya kadar getirdi.
Evet, çok güzel. O zaman biz de çalışmamızı yapacağız. Ee, her zaman söylüyorum, yirmi altı senedir bu işi yapıyorum. Yani protez saçlandırma yöntemlerinde yirmi altı senedir hizmet vermekteyiz. Ee, tabii ki sizin kadar e, titiz birini ikna etmek gerçekten zordu tabii ki.
Güvenini kazanmak, ön yargılarını kırmak, hele ki dış görünüşle ilgili bir şey yapmak, kendine iyilik yapmak çok zor bu dönemde. Çünkü güvenilecek firmayı bulmak çok zor. O yüzden e, ben eminim e, size e, güvenmemin sonucunda çok başarılı bir şekilde geri dönüş sağlayacağımı.
Teşekkürler. Ee, tekrar söylüyorum, Hairlife kimseyi aldatmaz, dürüsttür. Çünkü uygulamalarımızda e, gerekli olan tüm malzemeler en iyi şekilde e, seçilip getirilmektedir. Ve sizi de memnun edeceğiz. E, yani birazdan çalışmamızı yapalım e, ve yeni görünümümüzle e, ekrandaki e, kardeşlerimize, e, bizleri e, nasıl çalıştığımızı merak eden kişilere, saçlarını kaybetmiş, saçlarını arayan kişilere yardımcı olalım. Teşekkür ederim.
Merhabalar, eee, Sibel ben. Biraz önce Gökhan Bey'le tanışmıştınız. Eee, yeni bir yöntemimiz olan Bio Aqua yöntemle kendisine saçlarınızı, saçlarını kazandırdık. Bu konuyla ilgili öncelikli olarak kendisinden duygularını almak istiyorum.
E, şimdi gerçekten inanılmaz bir sonuç oldu. E, çok heyecanlıydım. E, ama e, buraya çok güvenerek geldim. Çok büyük umutlarla geldim. Ve kendime bir iyilik yapmak için Hairlife'ı seçtim. Ve şu anki görüntümde ve şu anki e, sonuca da inanamıyorum. Çok mutluyum. E, gerçekten büyük bir özenle çalışıldı. Ve gerçekten beklediğimden çok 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 iyi bir sonuç al- aldım. Şu anda çok mutluyum.
Valla e, Gökhan Bey, ilk geldiğiniz günü hatırlıyorum yani e, uygulama öncesinde ne kadar e, bu konu hakkında ne kadar e, üzgün ve yüzünüzün gülmediğini gö- çok karamsardınız.
Evet. Evet. Karamsardım tabii, karamsardım.
Evet, çok karamsardınız.
Ee, işte bahsettiğim gibi hep bu bütün karamsarlıklar, internette yanlış bilgi paylaşımı, doğru bu işi yapmayan firmaların yönlendirmeleri. Ama en sonunda Hairlife'ı buldum. Çok mutluyum. Gerçekten doğru bir tercih yaptığıma şu anda çok daha e, inanarak söylüyorum. E, herkes kendine bir iyilik yapsın ve Hairlife'ı seçsin.
Yani saçlarına sahip çıksın. Bu mutluluğu herkes paylaşsın diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bizler yine bir mutluluğu sizlerle beraber yaşamış olduk.
Çok teşekkür ederim.
Gözlerinizin için gülmesi bizim için her şeye bedel.
Gerçekten insan çok değişiyor.
Ee, kesinlikle ve yani renkli gözleriniz ortaya çıktığını söyleyebilirim Gökhan Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, bence yani söylenecek tek söz mükemmel.
Ya inanamıyorum. Çok teşekkür ederim. Tüm Hairlife ailesine, emek, emeği geçen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum.